Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde arkadaşlar sizlerle birlikte yeni sezon Zula Pass'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. İlkbahar sezonu geldi bu arada. Çanakkale geçilmez sezonu bitti arkadaşlar. Ee, İlkbahar sezonun içeriği bayağı bir deste olarak dolu diyorlar. Ben de ilk defa inceleyeceğim arkadaşlar. Şimdi videoda inceleyeceğim, daha önce incelemedim. Önce satın al diyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben otuz K'lık olandan alıyorum arkadaşlar. Şöyle alalım hemen. Hayırlı uğurlu olsun. <clears throat> Zula Pass'ı arkadaşlar satın aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ödüllerimizi alalım. Ve klan oyuncularıma bu kasadan gitti arkadaşlar. Şu kasayı da en son açarız. otuz bir seviyeye kadar geldik. Kral deste veriyor arkadaşlar. Şimdi ödülleri tek tek toplayalım. Hatta şöyle bir inceleme yapacak olursak. Deste veriyor ama gene Zula her zaman gibi materyal kafasından bir çıkamadı yani. Her zaman gibi Zula materyal veriyor. Ki hesapta zaten bir ton materyal kaynıyor şu anda arkadaşlar. Samimi söylüyorum, bir ton materyal kaynıyor. Ya eski, eskiden şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Artı basmak bayağı zordu. İmkansızdı hatta. İmkansız gibi bir şeydi ama artık her, herkes artı basabiliyor yani. Rahatlıkla silahını artı basabiliyor arkadaşlar Zula Pass'la. Yani ciddi söylüyorum, biz eskiden artı beşe zar zor basıyorduk silahlarımızı. Şöyle hemen ödülleri toplayalım. Ardından Jeton Market'i de incelemeye geçeceğiz. Bakalım desteleri topladık. Tamamdır. Şöyle bir gir çık yapacağım arkadaşlar. H K'ya da girelim. altı tane albay kasası verdi. Güzel arkadaşlar. Şöyle hemen bir sunucuya girelim arkadaşlar. otuz yediye girelim. Tekrardan Zula Pass'a girelim. Şu ödülümüzü de alalım arkadaşlar. Şu deste inşallah yüklenmiştir. Ya dediğim gibi şu anda Zula materyal ağırlıklı herhalde sezona gidiyor. Ben anladım o yani. Kaç sezon üst üste materyal ağırlıklı gidiyor arkadaşlar. Ama yakın zamanda inşallah sezon markette gelir. Şimdi arkadaşlar önceliğimiz Jeton Market'i incelemek olacak. Jeton Market'i bir inceleyelim bakalım neler geldi. seksen beş jetonumuz var arkadaşlar. Ejder üst eklenti garantili deste varmış arkadaşlar. üç adeti yüz yirmi beş jetona. Demir kasası varmış. Bu herhalde demir veriyor arkadaşlar. Kobalt kasası da kobalt veriyor. İlkbahar karakter kasası var arkadaşlar. Süper sınırsız ilkbahar kasası var. Bundan çok sınırsız çıkacağına inanmıyorum ama denerim. C beş var yedi yüz elli jetona. Ki bu, bu sezon Zula Pass acaba toplam materyal jetonu kaç veriyor? Materyal jetonu demişim. İlkbahar jetonu kaç veriyor? Onu da bir saymak lazım. Onu da ilerleyen zamanlarda bir saymak lazım arkadaşlar.
Şimdi Zula Pass'a dönecek olursak arkadaşlar ileri seviyelere gidelim bakalım. Bir kırk, her on seviyede bir deste veriyor arkadaşlar. Elit garantili deste falan veriyor. Güzel arkadaşlar. Razer garantili deste. Ben sonu merak ediyorum. Sonda ne veriyor acaba? Her on seviyede bir deste veriyor yani. Sona gidelim bakalım sonda ne veriyor. Sonda bir adet art garant-, art garantili desteyle kral deste. Ya bu desteği üç tane veriyordu önceki sezon. Şimdiki sezon bire düşürmüş. Da sağlık olsun, ne diyelim yani. Şimdi destelerimizi açalım arkadaşlar. Bir de o kasalarımızı da açalım. Şimdi Zula hediye puan kasasını açalım arkadaşlar. yirmi beş bin X P. Şimdi şu kasaları da açalım. İnşallah güzel bir yıldız çıkar arkadaşlar. yirmi beş yıldız. Oo, çok güzel. on bin. yedi bin beş yüz. altı bin Z P. Arkadaşlar, bu sezon şöyle bir şey söyleyeyim. Zula Pass çekilişi yapmayacağım. Onun yerine bayramda açacağım yayına gelip sunucuma gelen iki kardeşime çekilişsiz ve kurasız Zula Pass vereceğim arkadaşlar. Bunun için yapmanız gerekenler kanalıma abone olmanız ve yayın açtığımda yayına bıraktığım Discord sunucuma gelip, e, katılıyorum yazmanız. E, sadece iki kişi arkadaşlar. Bayramda sadece iki kişi o Zula Pass'ı alabilecek. Çekilişsiz kurasız katılıyorum ya da iyi bayramlar yazacak sunucuya. Ve ben o şekilde onu ekleyeceğim. S S'de davet edeceğim canlı yayında. Ona da Zula Pass'ını vereceğim. Şimdi arkadaşlar şu desteleri açalım. Bir destelerden bakalım ne çıkacak. dört tane kral deste. Bora on iki Quantum çıktı. Ya bilmiyorum, bu kral destenin oranını biraz düşürmüş gibiler sanki. Hiç ben destansı çıkartamadım ya. Kaç, kendi hesabımda da açtım kaç tane ama dest-, destans demiş. Elit çıkartamadım. Elit geldi bu arada. Groza'ya on bir ay kill sayıcı. M P T yetmiş altı S de Vendetta susturucu. Groza'ya bir bakayım ben. Bu hesaptaki Groza'ya bakayım bir. Makinalı. Nerede Groza? Buradaymış. Şimdi. Bunda bir tane seriyi tamamlamışız da hangi seriyi tamamladık onu inanın ki bilmiyorum. Herhalde Mekatronik serisini tamamladık. on bir ay kill sayıcımız da burada. Şimdi son olarak da arkadaşlar son destemizi açalım. İnşallah bundan güzel bir şey çıkar. Çıkmadı, sona geldi. P doksan altın desen çıktı arkadaşlar. Bu da bir şey. Vallahi arkadaşlar markete girip de bir bakalım. İlkbahar jeton kasası gelmiş. Süper İlkbahar jeton kasası, efsane bereket kasası gelmiş arkadaşlar. Ben bu kasadan hatırlıyorum. Ee, neydi? Sınırsız çelik yelekle ikili bomba çıkartmıştım arkadaşlar ben bu kasadan diye hatırlıyorum. Şöyle açsak mı ya? Hadi bir beş tane açalım arkadaşlar. Şöyle videonun şerefine bir beş tane açalım.
beş tane açalım. İnşallah videoda bir sınırsız da çıkartırız arkadaşlar. Ben bundan sınırsız çelik yelekle ikili bomba çıkarmıştım. on yıldız geldi. Şöyle şimdi sunucu otuz bire gidelim arkadaşlar. Zula'nın en cenabet sunucusunu da açalım. yirmi beş bin Z P. Çok güzel arkadaşlar. Bu kasanın oranları hala yüksek. on bin. Gayet güzel arkadaşlar. Vallahi ben beğendim yani. Sunucu otuz dokuza gidelim. Sunucu otuz dokuzda da açalım. on beş yıldız. Bir sınırsız yok mu? yirmi bin X P. Arkadaşlar bu kasanın oranları gayet güzel yani. Ben beğendim. Samimi söylüyorum, ben beğendim yani. Şimdi A K S'ye de bakalım. İnşallah yeni A K S'miz de gelmiştir arkadaşlar. Çanakkale A K S. Hmm, yeni A K S gelmemiş. O da ilerleyen günlerde gelecek. Çanakkale A K S duruyor ama inşallah bakalım bir. Şunu bir deneyelim arkadaşlar. Şu kalan H P ile bunu bir bak-, şey yapalım arkadaşlar. Değiştirelim. Değiştirelim demişim. Kalan H P ile, e, A K S oynayalım. İnşallah arkadaşlar sınırsız çıkar. Yani L yüz on beş bu hesabı sınırsız çıksın arkadaşlar. Karakter çıkmasın da. Ve bitmez olayımız yani. Kaçınılmaz olayımız, kaderimiz. A K S'de yanmalar. Haydi son tur. İnşallah çıkar. Arkadaşlar kaçınılmaz kaderimiz yani. Şimdi son olarak da sunucu otuz sekizde bir, bir daha basalım arkadaşlar A K S'ye. İlkten de yanmazsın be. Bir günlük matebe olsun arkadaşlar. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, bu bölümde sizlerle birlikte yeni sezon Zula Pass'ı inceledik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bayrama özel iki kişiye Zula Pass vereceğim arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken bayramda yayınıma gelmeniz ve Discord sunucuma gelen iki kişiye Zula Pass'ı vereceğim arkadaşlar. Çekilişsiz, kurasız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.